Hindistan'ın güneyindeki Kerala eyaletinde düzenlenen festival sırasında meydana gelen patlamada en az yüz beş kişi hayatını kaybetti. Kutlama esnasında havai fişekten çıkan kıvılcımlar fişek yığınlarının bulunduğu depoya sıçradı. Patlamaların neden olduğu yangında en az yüz beş kişi öldü, üç yüz elli kişi de yaralandı. Tedavisi süren yaralılardan birçoğunun sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
The safety precautions are not taken here properly, and the style of the fireworks, the items they have selected are is not suitable for this place.
Hindistan Başbakanı Narendra Modi de yaralananları hastanede ziyaret etti. Yetkililer patlamanın olduğu yerde kurtarma çalışmalarının sonlandığını açıkladı. Ölenlerden birçoğunun tanınamaz halde olduğu, bu yüzden kimliklerinin D N A testleri sonucu belirleneceği ifade edildi. Söz konusu eyalette kutlanan festival için diğer havai fişek gösterileri iptal edilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Hindistan'da sayıları oldukça fazla olan yerel festivallerde havai fişek gösterileri sık sık yapılıyor. Hindistan Başbakanı Modi, ülkede yaşanan kaza ve afetlere zamanında müdahale edilmediği eleştirilerine hedef oluyor.